Hanımın çiftliğinde yatıp kalkıyorduk. Ekonomimiz gibiydi çiftlikte. İki pamuk toplayan görmedik ama yiyen içen çoktu maşallah. Aşk-ı Memnun'un Adnan Bey'ini dert ettik günlerce. Üçüncü sayfaya haber olacak namussuzluklar için Allah korusun diye kulağımızı tutup tahtaya üç kez vurmadık bile. Vurmak bir yana gözyaşı döktük büyük gördüğümüz aşklara. Hürrem'in Mahidevran kavgasında pozisyon aldık. Kimi zaman Sırp mı Rus mu bilinmez Hürrem'den yana olduk. Kimi zaman Kanuni'nin Manisa'dan sevdası Mahidevran'dan yana. Memlekette neler oluyor'a cevap bulamadık ama Kavak Yellerinin aşk labirentlerinde dolanmayı pekala becerebildik. Kapalı kapılar ardında dönen dolapları göremedik de asmalı konağın bütün odalarını ezberledik. Yaprak dökümü film değildi aslında. Sararıp solduğumuzu fısıldıyordu. Geleceğimizi teslim ettiklerimizden kimin eli kimin cebinde bilemedik de Ali Rıza'nın kızlarının her anına vakıftık maşallah. Unutulmaz yalanlarla kandırdık kendimizi bin bir gece masallarında. Bilmem kaç yüz bin dolarlık ahlaksız teklifi bugün bile unutmadık hala. Ekran başı serüvenimiz devam ediyor. Edecek de. Lakin gerçek serüvenimize yabancıyız hala. Kurtlar Vadisi'nde kurtların değil, aslında hırtların olduğunu da anlayamadık bir türlü. Ve öyle bir geçti ki zaman, Ali Kaptan'ın bile haberi yoktu geminin su aldığından. Sonunda küçük bir sırla baş başa kaldık.
Demokratik özerkliğimizi ilan ediyoruz.
Yüzbaşı Zafer. Güven Dağı bölgesinde bir temas var komutanım. Bölgeye takviye kuvvet sevk etmemiz gerek. Helikopterlere ihtiyaç var komutanım.
Her sesi duyduk, her yüzü gördük, her öyküyü ezberledik. Peki bu sesleri hiç yakından duydunuz mu?
Yüzbaşı Zafer. Güven Dağı bölgesinde bir temas var komutanım. Bölgeye takviye kuvvet sevk etmemiz gerek. Helikopterlere ihtiyaç var komutanım.
Bu yüzleri hatırlıyor musunuz? Öykü değil, her birinin yaşamı birer roman aslında. Survivor değil o dağlardaki, hayatın ta kendisi. Nihat Doğan gözleri olmayan solucanların gözlerinden mana çıkardı. Biz hala anlamaya çalışıyoruz olan biteni. Anlamak için dinlemek, dinlemek için de söz şart. Söz içinse ses. O çocukları uğurluyoruz şimdi. Onların derdi Mahidevran'ınkinden de büyük, Adnan Bey'inkinden de. Hürrem çok mutlu gerçek hayatta, hiç dert etmeyin. Adnan Bey'in yeğeni yeni sevgililer buluyor.
Cemile'nin de Bodrum sahillerinde keyfi yerinde. Diyecek yok. Ali Kaptan Göcek koylarında yatta tatil yapıyor. Unutamadıklarımızda sorun yok anlayacağınız. Ateş unuttuklarımızın ocağında. Demem o ki, hiç değilse bu aralar. Sezon finalleri yapılmışken hatırlayalım gerçek hayatımızı. Onlar filmlere başlarken mola verdiğimiz gerçek hayatımızı bari onlar mola vermişken filmlerine hatırlayalım. Evlatlarımız gidiyor ve giden evlatlarımız aldıkları her nefesle de hatırlanmayı hak ediyor. Vadinin çakırı için cenaze töreni düzenleyen Türkiye'm, unutma, öyle bir geçer zaman ki bu küçük sırlarla baş başa kalırız. Bilmem anlatabildim mi?
Demokratik özerkliğimizi ilan ediyoruz.